Merhaba arkadaşlar. Bu video zkSync ve Zigzag hakkında, Zigzag Exchange hakkında olacak. Şimdi zkSync ile ilgili önceden birçok video yapmıştık. Şimdi burada Zigzag Exchange var üzerinde çalışan, zkSync ile birlikte çalışan. O yüzden airdrop ihtimaline karşı bunun hem testnetini hem de mainnet yani gerçek coinlerle olan bölümünü yapacağız. Yani bu video iki bölümden oluşacak. Siz eğer ben gerçek para harcamak istemiyorum derseniz testnet yapıp bırakabilirsiniz. Ben iki türlüsünü de göstereceğim size. Airdrop olacak mı? Olacaksa şartları nedir? Şu an için bilmiyoruz. O yüzden zkSync'i elimizden geldiğince kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi test ağında açtıktan sonra öncesinde şu cüzdanın rinkeby test ağında olması gerekiyor. Sonra şuradan Ethereum Wallet'a tıklıyoruz. MetaMask. Buradan cüzdanımızı bağladık. Şimdi bize test tokenları lazım biliyorsunuz. Test tokenlarını almanız için faucetleri açıklama bölümünde bırakacağım. Oradan tıklayarak alabilirsiniz. Şimdi ilk önce içeriye Ethereum atalım. Add Funds diyoruz. Şuradan Select Token'a tıkladık. Ethereum atacağız. Şuradan Ethereum'a bastık. Şöyle hatta 3 Ethereum atayım. Onayladım. Tamam, burada onay geldi. Tamam, depozitimiz onaylandı. Şimdi biraz bekleyelim. Burada cüzdanımızda Ethereum'ların görünmesi lazım bir süre sonra. Evet, şurada pending yazısı göründüğü halde biz Zigzag'da bunu kullanabiliyoruz şu anda. Bu sadece zkSync'in onaylama süreci. Şimdi tokenları attık. Burada kullandık köprüsünü. İçeri tokenlarımızı attık. Şimdi şuradan Zigzag'a geliyoruz. Connect Wallet diyoruz. Onun öncesinde şunu göstereyim. Zigzag'a geliyoruz. Şuradan Rinkeby'yi seçiyoruz. Ondan sonra Connect Wallet diyoruz. Onayladık. Bağladık. Şimdi de bizden imza istedi. Onu da onayladık. Ve de cüzdanımız şu an bağlanmış durumda. Bakın şurada 3 ETH'miz var. Şimdi burada işlemler yapacağız. Şimdi Ethereum USDC de var. Burada da yapacağız. Şu anlık limit emir bölümü çalışmıyor. O yüzden sadece markette alım satım yapabiliyoruz. Şimdi şunun Ethereum'da şöyle 2 Ethereum satış verelim.
Bir sayfayı yenileyin diyor. Şöyle bir yenileyelim sayfayı. Rinkeby alıp şöyle bağlayalım, tıkladık. Evet. Tamam, bağlandı tekrar. Şimdi sorun vereceğini düşünmüyorum. 2 Ethereum yazdık. Bir tek market emri verebiliyorduk. Direkt sell veriyoruz. İmzayı verdik. Kabul etmedi. Şuraya bir Ethereum yapıyorum. Tamam, bu sefer oldu. Bakın 4165 dolar direkt geçti. Şimdi bir de alım veriyoruz. Bütün hepsiyle Ethereum alacağım. Buradaki işlemleri siz fazla fazla yapın. Yine hata verdi. Bir kere daha deniyoruz. Bu test ağı olduğu için bu şekilde hatalar çıkarması normal. Bakın şimdi gerçekleşti. Şimdi şuradan sol üstte Ethereum USDC'ye gelelim. Aynı burada da şöyle 2 Ethereum satış vereceğim. Evet, kabul etmedi. Yine bu şekilde hata verdi. Yine bir kere daha satışı veriyorum. Tamam, bu sefer onayladı. Tekrar alım verdim. Tabii ki biraz kayıplar oluyor. Bunu mainnet'te token yaparken de, yani gerçek tokenlar yaparken de kaybımız olacaktır biraz aradaki farktan dolayı. Tamam, burada da işlemi gerçekleştirdik. Şimdi burada bir de USDC, USDT var. Bunu da aynı burada. Şurada mesela bir Ethereum'u satıyorum. USDT olarak alacağım. Tamam, gitti. Bunu çevirdi. Şimdi bir de USDC olarak alalım bir Ethereum'u. Sonra da ikisinin arasında dönüştürme yapacağım. Ve testnet bölümü bitmiş olacak. Bir daha veriyorum. Emre. Tamam, bunda da oldu. Şimdi şu yukarıdan USDC, USDT'ye geçtim. Şurada direkt ala tıklıyorum. Burada da sata tıklayabilirim. Fark etmez.
Tamam, hepsi bu tarafa geçti. Şimdi bir kere de diğer türlü işlemi sell işlemi yapalım. Tamam, bunun da onayı geçti. Diğer tarafa geçti. Şimdi bunu tekrar ben Ethereum'a çevireceğim. Sonra onu cüzdan almaya göstereceğim. Bir de o vardı. Şimdi burada direkt Ethereum alıyorum. Tamam, bu işlem de direkt gerçekleşti. İşte yaptığımız işlemlerden şu kadar bir miktar kayıp oldu aslında. 0,03 Ethereum kayıp oldu market işlemi yaptığımız için. Şimdi bunun bir miktarını da cüzdanıma çekmek istiyorum diyelim. Şimdi cüzdana çekmek için, yani MetaMask cüzdanımıza çekmek için şuradan Ethereum'a tıkladım. Şuradan Send to Ethereum dedim. L1. Mesela 2 Ethereum'u çekeceğim. Şöyle send tıkladım. Şuradan kabul ettim. 30 dakika ile 7 saat arasında sürebileceğini söylüyor. Kabul ettim bunu. Onayladım. Tamam, bu şekilde gösterdi. İşlemi başlatmış zaten. Direkt 2 Ethereum düştü. Bakalım hesaba geçmiş mi? Yani bir süre sonra burası işte miktarınızın 2 üstünde olacaktır. Anda bir süre sonra 9.74 olacak burası. Yani işlemleri gerçekleştirdik. Testnet anlamında işlemleri gerçekleştirdik. Siz daha fazla işlem yapabilirsiniz. Şimdi mainnet yani gerçek tokenlarla yapalım bu işlemi. Evet, şimdi işlemleri gerçek Ethereum'la yani gerçek coinlerle gerçekleştireceğiz. Şimdi sitemiz önceden burası rinkeby zkSync'ti. Şu anda zkSync üye olacak. Cüzdanınız şuradan tıkladığınızda şöyle açıldığında yukarısı Ethereum ağı olacak. Az önce burası rinkeby test ağıydı. Az önceki işlemleri yaparken bu rinkeby test ağında olmasına dikkat etmiş olmanız gerekiyor. Zaten videoda da bunu göstermiştim. Şu anda da bunu şöyle Ethereum ağına alıyorsunuz. Bundan sonra işlemleri normal coinlerle gerçekleştiriyoruz. Şuradan Open Wallet yaptık. Şuradan wallet'ımızı bağlıyoruz.
Şu an bağladık. Bu zkSync'in içine attığınız coinleri tekrar geri çekebiliyorsunuz. Ama bunlar 7 saatte sürebileceği yani ayarlarda çekerken size gösterdiği o küçük ekranda bunu söylüyor. Zaten az önce de testnet'te de görmüştünüz bu ekranı. Şimdi ben buraya coinleri atacağım ve burada duracak. Çünkü bir Gitcoin'de bağış yapacağım zaman kullanabiliyorum. Ayrıca ileride farklı yerlerde kullanabilirim. O yüzden çekmeyeceğim. Zaten çeksem bile çok düşük bir miktar olacağı için çekerken de fee kesecek, atarken fee kesecek vesaire. Ben o yüzden çekmeyeceğim ama siz çekebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Şimdi şuradan Ethereum içeri atmak için Add Funds diyoruz. Buradan Ethereum seçtik. 01. Şimdi 41 dolar. Bu biraz fazla, çekmeyebilir hepsini. Çünkü şimdi Ethereum'da da fee kesecek benden. O yüzden ben 0 yani 20 dolarlık bir miktarı içeri atacağım. Şimdi şuradan Add Funds dedim. Şimdi cüzdanda bana uyarı çıkarıyor. İkisi birlikte fee'si yetmediği için bu şekilde uyarı çıkarıyor. Evet, bir süre bekledikten sonra gaz düştüğünde ya da isterseniz bakın az önceki gibi ben de 62 dolar göstermiş toplamda gazdan dolayı onaylayabilirsiniz. Bakiyeniz yetiyorsa, yetmiyorsa bekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Şimdi bu şekilde onaylıyorum. Ve de içeriye yani zkSync'e yazdığım 0,005 Ethereum'un atılmasını bekliyorum. Kısa sürede atılıyor genellikle. Bazen gazdan dolayı bu sürede değişebiliyor. Evet, deposit işlemi gerçekleşti. Şuradan OK'ye bastık. Bakın burada miktar gelmiş. Evet, zkSync'te başka bir adım olan NFT mintlemeyi göstereceğim. Bunun yapılıp yapılmaması konusunda biraz kararsızım ancak Doruk İşmen'in videosunda gördüm. O da yapmıştı. Yapılışını da basit bir şekilde anlatmış. Hatta Pinata üzerinden nasıl yapılacağımızı göstermiş. O yüzden ben de eklemek istedim. Şimdi ilk önce bu Pinata'ya geliyorsunuz. Bir üyelik açıyorsunuz. Üyelik açtıktan sonra sayfa bu şekilde size görünüyor. Ondan sonra bu sol taraftan Upload'a tıklıyoruz. File'a tıkladık. Select File diyoruz. Dosyanızı seçtikten sonra aç yapıp şu şekilde Upload'a basıyoruz. Bakın burada bize yüklemeyi yaptıktan sonra buradan bize bir kod veriyor. Bu kodu şuradan kopyalıyoruz. Daha sonra şuradan NFT bölümüne geliyoruz. Burada NFT Mint'i tıkladık. Oradan kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. Bunu getirip Mint NFT'ye bastık. Buradan bizden bir onay istedi. Şu onayı da veriyoruz. Onaylamasını bekleyelim. Tamam, şu an onayladı. Burada da bu işlemi gerçekleştirmiş olduk. Şuradan NFT bölümünü açtığımızda Bizim NFT'miz burada görünecektir. Bakın bir NFT'miz burada görünüyor. İşlem gerçekleşmiş durumda şu anda. Şimdi Zigzag'a geçiyoruz. Şöyle şurayı Mainnet'e aldık. Hatta şöyle sayfayı yenileyelim, deminki gibi sorun çıkarmasın. Zaten uyarı veriyor. Mainnet'te şöyle Connect Wallet dedim. İmza. Şimdi bizden bir seferlik kayıt için, yani adresimizi aktif hale getirmek için 15 dolarlık bir Ethereum kesecek. Şuradan imzayı verdik. Evet, miktarı kesmiş. Gördüğünüz gibi 7 dolar kaldı. Bu biraz az miktar. Cüzdanımızdaki miktar burada görünüyor. Burada market alım satımı yapacağız. Yani şu an limit alım satımı açık değil. O yüzden ben şöyle şunun yarısını gireceğim. Belli bir hacim yaratmaya çalışın. Yani elinizden geldikçe. Şimdi burada da kayıplar olacaktır market alım satımı olduğu için. Ama belli bir alım satım hacmi yaratmak faydalı olacaktır. Eğer airdrop olursa. Şuradan sell yapıyoruz. Onayladım. İşlem gerçekleşince bize bu şekilde bir uyarı geliyor. Bakın 24 dolar şeklinde olmuş. Şimdi bunun tersine işlem yapıyorum. Tekrar alacağım. Alım satım işlemi bu kadar. Bakın alım satımı gerçekleştik. Belirli bir kayıp oluştu söylediğim gibi. Şimdi bu Ethereum USDT idi. Ethereum USDC'de yapacağım. Daha sonradan yani bunu yapmıyorum. İşlemler aynı diye yapmıyorum. Sadece şu sol üstten değiştiriyorsunuz, o kadar. Daha sonra USDC, USDT yapacağım. ETH DAI yapacağım. Bunları da hacim yaratacağım. Yani siz isterseniz bir tanesini de yaparak hacim yaratın. İsterseniz farklı farklı benim yapacağım gibi yaparak hacim yaratabilirsiniz. Bu sizin seçiminiz. İşlemler bu kadardı. Umarım bir airdrop olur ve bizler de bir kazanç sağlarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.